Cennet Bahçesi. Yazan ve okuyan Resul TAŞÇIKARA. Henüz 50'sindeydi. Hayalleri vardı. Hayat arkadaşı onu yarı yolda bıraktı. Bir gece yarısı elveda demeden gitti. O dağ gibi adam, babam, atam. Sonsuzluğa uğurladık. Ne olduğunu anlamadan. Daha üçünü beşini yuvadan uçurmuştu. Torunlarına doyamadan. Derken oldu bize hem ana hem baba. 23 yıl ne de çabuk geçti onsuz. Hissettirmedi yokluğunu bir gün olsun anam. Geniş kanatları sarardı. Isıtırdı, okşardı hepimizi. Yetişirdi her yere. Kırmazdı kimseyi. Gücünü evlat sevgisinden alır, yarasını kendi sarardı. Kim sorsa hep iyiyim derdi. Çok istediği hayalleri vardı. Sıcak bir evim, pişmiş aşım, ağrısız başım. Bir de torunlarımın gününü göreyim, yeter derdi.
Hayalleri bir bir gerçek oluyordu. Gözlerindeki ışıltı mutlu ediyordu herkesi. Derken çattı geldi o hüzünlü akşam. Kara bir bulut gibi çöktü içimize. O gülen yüzler kalmadı artık. Çaresizlik ve ümitsizlik kor bir ateş gibi yaktı içimizi. Dualar ve haykırışlar çare olmuyor artık. Biz onu kandırırken o da bizi kandırırmış. Ne de olsa ana yüreğiymiş. Kıyamazmış evlatlarına. 14 ayda 40 yıllık hasreti giderdik. Hakka yürüdün artık, sevgiliye kavuştun. Mekanın cennet olsun, kabrin pürünur. Bizi öyle harap, öyle perişan bıraktın.